Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Şimdi bugün sizler için inceleyeceğimiz tabanca Zigana'nın Tisaş firmasının Zigana K modeli. Yani Zigana'nın kısa modeli. Tabancamız bu. Şu şekilde bir tabanca. Genel görüntüsü bu. Altta 4 santimlik bir iki girişli Picatinny rayı var. Tabancamız 9 x 19 milimetrelik, yani uzun 9 diye bilinen tabanca. Tabancamız 9 x 19 milimetre diye bilinen uzun 9 bir tabanca. Şimdi tabancamızın özelliklerine geçiyorum. Tabanca 9 x 19 diye söyledik. Ağırlığı 850 gram. Şarjörsüz ağırlığı 850 gram. Artı eksi 10 gram. Farkı her tabancada ve her tüfekte var zaten. Yine şarjörün boş ağırlığı 96 gram. Boş şarjörün ağırlığı 96 gram. Tabancamızın şu şekilde uzunluğu 190 mm, yani 19 santimlik bir uzunluğa sahip. Şu şekilde yerden yüksekliği tabancamızın şöyle ölçeceğim şimdi zaten. 141 mm, yani 14.1 santim. Tabancamızın şu yanak genişliği, şuradaki iki taraflı yanak genişliği 37,5 mm, yani 3.7,5 santim, 3.7 santim, 4 santime yakın. Tabancamızın namlu boyu, sökünce de ölçeceğim şimdi bunu. Şuradan namlu boyu şuradan ölçülür. Namlu boyu 105.2 mm, yani 10,5 santimlik bir boyu var. Tabancamızın tetik hareketi şu şekildeki, biraz kolumuzda rahatsızlık. Şu hareketi, tetiği şöyle çektiğimizdeki ağırlığı 2 kilo. Yumuşak bir tetiğe sahip. Ancak şu şekilde bastığımızda ya da şu şekilde bastığımızdaki ağırlığı tetiğe 4,5 kiloluk bir kuvvet uygularsak tetik düşüyor. Şu şekilde bastığımızda da 2 kiloluk bir düşmeye sahip. Komple sarılmış bir sarmal kabzeye sahip. Hafif yumuşak da denilebilir. Yarı otomatik bir tabanca. Tabancamız yarı otomatik bir tabanca. Şarjörünü söküyoruz yine. Tabancamız yarı otomatik bir tabanca. Üzerinde UGES ve kare arpacığa sahip. Yine aynı şekilde 3 noktadan da renklendirilmiş bir 3 nokta geze de sahip. Sağa döngülü 6 girseti var. 6 girsetli bir tabanca. Başka da özelliği mandal ve blok emniyeti. Şuradan iki taraflı sağ ve sol kullanıcılar için şöyle iki taraflı bir hem horozu geriye itiyor. Şöyle yakın göstereyim ben de. Hem horozu geriye itiyor şöyle, hem de blok olarak iğneyi kilitliyor. 15 artı 1 şarjöre sahip bir tabanca. Sökmesi de yine şuradakini, şu mandalı hiç dokunmadan aşağı çektiğimizde ileri doğru çekiyoruz. Tabancamız bu kadar basit sökülüyor. Sonra şu alttaki yerine getiren bilye yayını söküyoruz. Şu şekilde Tabancamızın namlusu da bu. Şimdi namlusunu ölçüyorum 10,5 santim mi? Verilerde bir sıkıntı var mı? Evet, tam 10,5 santimlik bir namluya sahip. Yine şöyle tam boyunda ölçtüğümüz zaman evet, 19 santimlik bir ölçüye sahip demiştik. Yüksekliği de yine doğru 141. Verilerde bir sıkıntı yok. Şarjör ağırlığı 96 gram. Yarı otomatik bir tabanca. Şimdi birleştirirken de önce şunu avucumuzun içine şu şekilde oturtuyoruz. Şu şekilde. Şunu şuradaki deliğe denk gelecek şekilde yerine getirip iteleyip de tam bunun arkasına koyduğumuzda şu şekilde yerine gelmiş oluyor. Sonra ister bunu ters tutun, ister horozu şöyle kaldırın birazcık. Tam boy bir raya sahip. Şuradan 5 santimlik var. Arkadan da 2,5 santimlik 4 adet kanalın üzerinde. Tam boydan getirmenize de gerek yok. Hafif böyle gelip de şuradan şu şekilde. Şöyle yandan daha net göstereyim. Şu şekilde şu kıza şuraya getirip şu şekilde itelediğimiz zaman şuradaki parça oraya gelecektir ve yerine takılmayacaktır. Bu sizin takılmanıza engel olacaktır. Bunu önlemek için de horoz ayakta da olabilir, geride de olabilir. Ayaktaysa elinizde paslayabilirsiniz. Ayakta değilse şu şekilde geriye doğru iteleyip şu şekilde yerine geldi. Şunu hafif itelediğimizde ve şunu geriye çevirdiğimizde o yerine hemen oturur. Şu şekilde bir şöyle yaptığımızda geriye doğru hafif getirip sıktığımızda o yerine oturur. Şöyle tetik ağırlığı 2 kilo dedik. Sökmesi takması da bu şekilde. Yine isterseniz tam emin olmak için verilerden hemen şöyle ölçelim. 141 şöyle 19 santim. Yanak genişliğini zaten ölçemedik. 37,5 santim diye söyledik. 3,7 santim diye söyledik. Tabancamız bu. K245. Zigana'nın K245 modeli. Diğer parçaları da kutu açılım olarak baktığımızda şöyle dursun. İçerisinden bir tane yedek şarjör ve başka da bir şey yok. Bir adet yedek şarjör koymuşlar ve bir adet de tabanca. Tabancamız bu. Sizler için inceledik. Özelliklerinden ve sökme takmasından bahsettik, gösterdik. Amasya'dan Naçalar Bayisi'nden saygılar, sevgiler. Alacak arkadaşlar için hayırlı olsun.